Bugün burada Didim Esnaf Kefalet Odası'nın taşınmasıyla ilgili oluşturmuş olduğumuz imza kampanyasını açıklamak üzere bulunmaktayız. Didim Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nin taşınmaması için toplamış olduğumuz imza kampanyasına istinaden 31 Temmuz 2023 tarihinde Didim Esnaf Kefalet Odası Başkanı Sayın Şerif Erol'un üyelerine atmış olduğu mesajda vaatte bulunduğu odaları birleştirme konusuna geriye dönük bir bakmamız gerekiyor. Sayın Başkan'ın vaadi şuydu: Bir arsa alıp 2 ya da 3 katlı bir inşa edip alt katını Halk Bankası'na, diğer katlarını Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na verip burada 3 kurumu aynı yere getirmekti. Sayın Başkan'ın 1923 TV'de bunun canlı yayında açıklaması da mevcuttur. Yani Esnaf Kefalet Odası'nı kendi mülkünden çıkarıp Esnaf Odası'nın yanına kiraya taşımak değildir. Başkan bol keseden atmış olacak ki baktı ki bunu yapacak ne arsa ne de böyle bir para var. En iyisi ben Esnaf Kefalet Odası'nı Esnaf Odası'nın yanına taşıyıp koltuğumdan birini kaybetmeyeyim düşüncesi içerisine girmiştir. Tamam da başkan, bu ne acele? 6 yıldır Esnaf Odası'nın için bulunduğunuz hangi vaadi yerine getirdiniz ki taşıma işini en önemli sorunmuş gibi algı yaratarak önceliğiniz haline getirmiş bulunmaktasınız? Sayın Cumhurbaşkanımızın kurumlarda tasarruf genelgesini hiç mi dikkate almıyorsunuz? Didim Esnaf Kefaletinin Kooperatifinin tek derdi taşınması mıdır? Yaklaşık 500 kişiden fazla esnaf 3 aydır kredi bekliyoruz diye feryat ederken siz esnafın derdine nasıl çare oluruz diye düşeceğiniz yerde bir an evvel Esnaf Kefalet Odası'nı taşıma derdine düştünüz. Derdiniz gerçekten hizmet vermek mi yoksa kendi menfaatleriniz doğrultusunda hareket mi etmek? Bu kararı yönetim kuruluyla almanız ne derece doğru? Sayın Başkan, bu benim seçim vaadimdir. Aldığım oyla bunu onayladılar diyor. O zaman bu konuyu mali kurul ya da genel kurulda gelir gider tablosuyla maliyetiyle oylamaya sunarsınız. Buna yine esnafımız karar verir. Korkunuz nedendir? Bir diğer konu, atılan mesajda bu taşınmanın esnaflar için kolaylığından bahsediliyor. Esnaf Kefalet Odası'nın işi her zaman için Halk Bankası ile olup bankada aynı sokağa taşınmış olması esnafların işini daha da kolaylaştırmaktadır. Kredi çekecek olan esnafın esnaf odasından alacağı 2 adet evraktır. Madem Sayın Başkan hizmet vermek istiyor, hali hazırda iki kurum aynı sokakta faaliyet gösteriyor iken Esnaf Kefalet Odası'nı uzaklaştıracağına 6 yıldır başkanlığını yürüttüğünüz esnaf odasının varsa böyle bir birikimi esnaf odasının yanına, esnaf odasının da aynı sokağa taşınması, 3 kurumun aynı sokakta hizmet vermesi daha mantıklı değil midir? Ya da 2 tane evrağı esnaf odası personeli ile esnaf kefalet odasına da getirtirebilir. Bu da ayrı bir hizmettir.
9 Ağustos 2023 tarihinde Şoförler Odası Başkanı Sayın Cengiz'in açıklamasına karşı Esnaf Kefalet Odası'nın SMS sisteminden kooperatif ortaklarına atmış olduğu mesajda asıl sorun çok daha mühim. Devletin getirdiği meslek koduna göre limit kısıtlaması nedeniyle çok düşük birçok esnafımız mağdur. El ele verip esnafımız için çözüm üretmemiz gerektiğini düşünüyorum demiştir. Peki ben de buradan Sayın Başkan'a sesleniyorum. Taşınmakla esnafımızın sorunu çözülecek mi? Eğer bu yöntemle sorunlar çözülüyorsa hepimiz tüm esnaf iş yerlerimizi taşıyalım. Ortada sorun kalmaz. Laf kalabalığı ile oldu bittiye getirme çabalarınız boşadır. Limitlerin düşmesi demek esnaf kefaletin gelirin de düşmesi demektir. <clears throat> Ne zamana kadar böyle gideceği de bilinmiyor. Odanın giderlerinin arttığı, gelirin düştüğü bu şartlarda kooperatifin geleceğiyle ilgili en ufak bir kaygınız yok mu? Yönettiğiniz kurumu edebiyat ile değil matematikle yönetmenizi tavsiye ederim. Diyelim ki tüm toplanan imzalara ve Didim Şoförler Odası'nın itirazlarına rağmen taşınma işlemi gerçekleşti. Sayın Erol'un önümüzdeki dönem kazanabileceğinin garantisi var mıdır? Ola ki kazanamadı. Gelen yeni yönetim biz kendi mülkümüze geçmek istiyoruz, kira vermek istemiyoruz derlerse bu yapılan masraflar kimlerin cebinden çıkmış olacak? Bu işler keyfi keder olmaz. <clears throat> Ticaretin en temel kuralı <clears throat> biraz olsun ileri görmektir. Hangi kurum, hangi oluşum olursa olsun bir başkan kendi menfaatlerini değil, başında bulunduğu kurumun menfaatlerini koruyup kolladığı sürece başarılı olabilir. Unutmayalım ki makamlar kalıcı, kişiler gelip geçicidir. Siz değerli kooperatif ortakları, kooperatifimizin genel konumu, gerek konumu, gerekse mimari yapısı olarak Türkiye'nin genelinde pek çok kooperatiften daha düzenli ve iyi konumdadır. Esnaf Kefalet Odası'nın geleceği ve taşınmaması için toplamış olduğumuz imzaları Aydın Muğla Bölge Birliği ve Genel Merkeze göndermek üzere hazırlığımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bundan sonraki süreci imza veren bunca esnafımızı başkan çıkarları uğruna görmezden mi gelecek yoksa bir erdemlik yapıp yanlıştan dönecek mi? Süreci hep beraber izleyip göreceğiz. Teşekkür ediyorum.